Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İmam camide, imama uyanlar caminin dışında ise ve delilleri. Eğer imam camide namaz kılıyor, imama uyanlar ise caminin dışında veya yakın bir yerde olup da engel yoksa, imamı namazda olduğunu biliyorsa imama tabi olması caiz olur. Yani imama uyan kimse ya imamı görmeli veya imamın arkasındaki safın bir kısmını görmeli veya imamın sesini işitmesi gibi veya mübelli tebliğ edenin sesini işitmeli. Bunun kaynağı Beycuri cilt bir sayfa iki yüz doksan altı. İmam ile imama uyanların arası üç zir'adan fazla açık olmamalıdır. Bunun kaynağı Büyük Şafii Fıkhı cilt bir sayfa iki yüz üç. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.